El ve ayak mantarına önerebileceğiniz bir bitki var mıdır ya da bitkisel bir yağ?
El ve ayak mantarı kötü enerjilerin bedenden atılmamasıdır. Tabii ki myco veya diğer kandida mantar türlerinin bunda etkisi vardır. O bölgede bakteri yoğunluğundan kaynaklanmaktadır. Bununla ilgili mutlaka ayak detoksu dediğimiz uygulamalar. Bütün bedeninizi, yani ayak altındaki insanı korumanın pratik yolu 5 litre kaynamış suyun içine 250 gram kadar kristal kaya tuzu koyduğunuz zaman ayaklarınız 30 dakika içinde kaldığında hem ayak terlemelerine hem de ayak altındaki mantarların tamamen düzeldiğini göreceksiniz. Ama bunu her akşam mutlaka 21 gün yaptığınızda metabolik balansınızın düzeldiğini, cildinizin, renginizin, idrarınızın, pek çok hastalıklarınızın, kan değerlerinizin, kandaki bozukluklarınızın, tansiyon ve şekerinizin de dengelendiğini göreceksiniz. Buna ayak detoksifikasyonu diyoruz. 5 litre suyun içine kristal tuz koyarak her akşam 30 dakika tuttuğunuzda suyun renginin bir gün kara, bir gün yeşil böbrekleri, bir gün karaciğeri turuncu, bir gün sigara içiyorsanız sigarayı çektiğini ve daha pek çok toksinlerin atıldığını, ayak altındaki 4000 üzerindeki terbezi ve sinir uçları uyararak alkali olan tuzun bedendeki asitleri çektiğini göreceksiniz. Mucize bir uygulamadır. Herkese tavsiye ediyorum. 5 litre su gerekmez. Ayağınızı kapatacak bileklerinize kadar 2 litre suya 250 gram tuz koymanız yeterlidir. Kaynatılmış, ılıtılmış suya 30 dakika bekleterek ayak altınızdaki ter bezleri ve sinir uçları uyarılarak bedeninizdeki pozitif kötü iyonları suyun negatif iyonları suya çekecek ve siz şifa bulacaksınız. Denenmiştir, mücerreptir. Biz kurumlarımızda bunları ve kamplarımızda uygulayarak insanlara şifa dağıtıyoruz.
ENSONHABER bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. ENSONHABER. Tıklayın, haberiniz olsun.